Ya.
Aa, yayındayız kanka şu anda. Yayındayım kanka, hemen bir duyuru atayım ben.
Tamam.
Dıma dıma dıma. Hemen şunu.
Açtım abi chat'i, like attım hemen.
Hemen şuradan yayını alalım.
Tamam. Bak sağ yazdım kanka chat'e.
Tamam.
Sağ.
Ben şunu bir duyurularda paylaşacağım. He, paylaştım kanka. Sen bana chat'i okursun.
Kurum.
Tamam, chat'e biri bir şey yazdan oku.
Tamam. Bakayım. Tabi açılırsa.
Çünkü o O B S'de belki şey görünmüyor. Tamam, ben duyuru.
Oo, fena kasıyor.
Fena mı kasıyor?
Ha.
Bir dakika kanka, ayarlar. Bu kasması.
Refleks sağ kanka demiş. Sadece boş bas sağ demiş. Aleykümselam hepinize.
Aynen. Bir dakika, şuradan video. Şu an bunları değiştiremiyoruz ama. Kanka yayın G G şu anda kırmızı gösteriyor. Ha, şu an yeşile geldi. Okay. Neyse kanka. Ee, yayında ne yapalım?
Benim mesajı okuyun, okuduk kanka.
Ne? Ne oldu kanka?
Kanka mesajları okuyorum. Kanka gel beraber oyuna devam edek olur mu? FNAF çocuk adam vurmaca. Kanka biri sana şey diyor, bir oyuna devam edelim diyor refleks. FNAF çocuk adam vurmacaya devam edelim diyor.
He, biliyorum. He. Biliyorum bunu. Neyse kanka, şu online oyunun testini yapalım mı seninle de?
Onla gitti böyle.
Diyorum ki şu online oyunun testini bir yapalım mı?
Yapalım.
Oğlum burada ben şu an yayındayken bana D M atmayın ya. Sinir oluyorum şu an. Yayındayken D M atıyorlar ya.
Kanka diyenleri kapatabiliyorum.
Ama kapatırsam şimdi üç saat gene.
Ayarlara gireceksin. Sadece arkadaşları seçeceksin. Artık sadece arkadaşlarından şey alacaksın. Yani arkadaş ekli olan şey
Neyse kanka, benim şu an klikliğim açılıyor. Açıldı ama M F A'da hata oldu.
He kanka. M F'ye şu an açtım kanka. Okey. Şimdi kanka ben bunu ben bunu bu ilde alıyorum kanka, tamam mı?
Lerden alacaksın.
Alıyor kanka şu an bu ildini. Alıyor. Bu arada kanka chat'e yazdık hemen
Ne oynayacaksın kanka? Biri, biri demiş ne oynayacaksın demiş. Ne oynayacaksın?
ee, bilmem bir şeyler buluruz. Bak kanka ee, Çoko sana bir şey attım. Atıyorum hatta. Daha atmadım. Atıyorum. Heh, attım.
Çok sana bir şey attım. Daha bunu atıyorum.
Aynen. Onu indir kanka, gel. Şu an arkadaşlar Chago'yla online oyun, ben online oyun yapıyordum. Şu an Chago'yla bunun testini yapıyoruz. Kanka öyle bir şey buldum ki.
Ben de ayrıca
Kanka öyle bir şey buldum ki. Bu arada sen daha gelmedin. Ha geldin geldin. Ne yapıyorsun lan? Çıkarın mı kırın, ne yapıyorsun lan?
yeni gelenler hoş geldiniz bu arada.
Aynen, yeni gelenler hoş geldiniz. Bugün iftara kadar yayını kapatmayacağım. İftara kadar böyle eğleneceğiz.
Kanka D M altmış saniye olur mu kanka? Refleks sana D M atmış, bakarsan sevinirim.
Ne oldu, ne diyeyim atmış. Kanka oy, oyun yaptım kanka, grubu bekle ben de gelen. Sohbetler bir şey yazmışlar. F NAF senin böyle sesine gitmesi bir çok. Kanka ee, kanka kan
Efendim.
şu an yayını kırmızı gösteriyor.
Nasıl?
Ha şu an yeşil gösteriyor. Ama kırmızıya düşüyor kanka yayın bir an.
O şey yayın bağlantısıyla alakalı. Yayının kapanmıyor ama şey oluyor. Yayının bağlantısı düşüyor. Ama yayının kapanmıyor, sakin ol.
Tamam. Kanka chat'e beyaz. Chat'e beyaz. Eee bu Don't Forget'in F NAF versiyonu mu oynayayım? Friday Night Funkin'in multiplayer versiyonu mu oynayayım? Turkish F NAF mı oynayayım? Turkish F NAF bu arada kasabilir. Onu da söyleyeyim de. Bunu söyle. Hangisini oynayayım?
Yazıyorum Allah.
Hadi kanka. Ne yazdılar? Ne oynayayım?
Yazdım.
Şu an yayın yeşil görünüyor. İyi iyi.
Kanka F N F modumu oynar mısın? Kanka ıı, F N F modu varmış Reflex'in, oynar mısın?
F N F modu. He. Kanka şu an benim tamam.
Kanka ben bence gereksizleri okumayayım böyle. Bu modumu oynar mısın? Şöyle yapar mısın? Bir D M bakar mısın? Gereklileri okuyayım ben, tamam mı?
Aynen gerekli yeri oku kanka. Ben onun linkini ben onun linkini de bir alayım.
Gereksizleri salla.
Bu arada eğer isteyen olursa, yani şu an isteyen olursa Friday Night Funkin' modunu yapmayı da gösteririm. Çünkü e, birkaç tane isteyen vardı onu. Eğer şu anda o isteyenler hala varsa gösteririm. Bu arada kanka yayın kaç yayını kaç kişi izliyor? Okey, okay.
Bence kendi oyna demiş. Sadece boş, sadece boş bas, bence kendi oyna demiş.
Five Nights Five Nights at Candy's bende yok. Şimdi indirirsem yayın bir kasar bir kasar.
Ben de Portal oynayamam falan. <laughs> Portal oynayasım var çok fena. Neden bilmiyorum.
Neyse oğlum söyle. Şu o şu Don't Forget'in F NAF versiyonunu mu oynayayım yoksa Friday Night Funkin' multiplayer mi oynayayım?
Aa, Don't forget oyna.
Öyle mi dediler?
Yok.
Ben chat'e soruyorum kanka, sana sormuyorum.
Öyle demediler arasında. Evet, chat'e mi soruyor?
Yani ben chat'e soruyorum kanka.
Aki ben de bana soruyor sandım. Chat cevaplayın.
Aynen cevaplayın oğlum. Da sizin.
Chat.
İzlediniz. Hmm.
Sadece boş boğaz indirme yazmış o zaman da bu. Tamam bak indirmez.
Kanka, kanka eğer chat yani şu an eğer chat'te kabul ederse Friday Night Funkin' Online'a gireyim.
Yani. Kabul ediyorsunuz mu chat?
Sen chat'e bir yazsana kanka, hani yayın sonradan geliyor ya.
Yazayım. Deneme doksan beş yazacağım. Yazdım. Kankaya F N F oyna, modlu oyna, hangi mod olursa olsun. F N F oyna demiş biri.
Oğlum bende bende işte bende mod yok işte, mod yok, mod yok.
Modlu F N F yazmış.
Şimdi indirirsem yayın çok kasar. Ama yani Friday Night Funkin'
Açayım da telefon kapanmasın.
Kanka ben, ben Friday Night Funkin' Online'a gireyim bence.
Gerekiyor, onu kaldır. Kanka e, bir dakika bekleme süresi varmış. Biri onu kaldır diyor.
Onu kaldıramıyorum.
YouTube prosedür öyle. Kendi modunu oyna demiş biri.
Ben Friday Night Funkin' Online'a giriyorum kanka.
Şöyle. Online giriyor. YouTube gaz gaz gaz. Dream gaz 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 da var. YouTube gaz gaz gaz. Ben de Unreal Engine'e gireyim bari. Unreal Engine.
Ama chat'i
Unreal Unreal Engine.
ama chat'i oku kanka.
Oğlum chat'e okurum. Chat'e okurum, chat'e okurum.
Bu arada aa şu an kanka ben modu oynayabilirim, dur. Kanka ee, bir chat'e sorsana. Eee Trick modu modu oynayabili oynayayım mı? Diye. Şey yaz, chat'e de yazabilirsin diyorum, bir dakika. Ee, bak aşağı biraz ineceğim. Kanka sen susarsan, kanka sen biraz konuşmazsan olur mu? Çünkü bu modların kanka sesi önemli oluyor da. Sadece önemli bir şey yazdıklarını önemli bir şey yazdıklarını kanka söyle.
S sesi aç.
Bakayım yayına. Bakayım. Tamam, o, oyuna giriyorum şu anda ben kanka. Yani Friday Night Funkin' Tricky moda girdim.
Gir.
Girdim, şu an açılıyor.
Kanka bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Boş ver Tricky modu falan.
Kanka ben Tricky moda gireyim ya. Çünkü onlar modu istiyordu.
Biz online bir oyun girelim.
Hayır kanka onlar şey Friday Night Funkin' modu.
Biz online bir oyun girelim.
Kanka onlar Friday Night Funkin' modu istiyordu ya, o yüzden ben giriyorum şu anda.
Gartic tam oynayalım.
Kanka Gartic Phone sıkıcı ya. Buna bir oynayayım ben biraz, tamam mı? Çünkü chat istedi kanka Friday Night Funkin' modu.
Yok be.
Kanka chat istedi chat.
Kardeşiyle oynadım oğlum.
Chat istedi oğlum. Friday Night Funkin' online chat istedi. Friday Night Funkin' modu chat istedi. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Oğlum. Hayır. Kim? Chat'te. E.
Sesim geliyor mu?
Efe.
Sesim geliyor mu? Yayın aramada kastı ya.